Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Herkese merhaba, Merak Listesi'ne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün sizinle 100 saniyelik moladan konuşacağım. Bazı anlarda dikkatimiz çok çabuk dağılıyor, değil mi? O kadar hızlı bir şekilde dağılıyor ki onu nasıl toparlayacağımızı, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bazen akışın içerisine giriyoruz. O kadar güzel üretiyoruz ki böyle ardı ardına geliyor, yaratıcılığımız artıyor. Ürettikçe üretiyoruz ama bir anda böyle tıkanıyoruz. Neye tıkandığımızı bilmediğimiz bir anda tıkanmış olarak kendimizi buluyoruz. Kolayca yapacağımız bir işte bir anda oyalanmaya başlıyoruz. Oyalandıkça oyalanıyoruz, farklı şeylere geçiyoruz ama bir türlü dikkatimizi tekrar odaklayıp devam edemiyoruz. Burada ne iyi gelebilir sorusuna, yani bilmem, bir Biskrem versem işe yarar mı? Of ya. Sponsor değiller bu arada. Keşke Biskrem sponsor olsa. Tanıdığınız varsa iletebilirsiniz. Onlar en azından sponsor olacaklarsa da benim için çok güzel olur. Neyse ben konuyu <laughs> dağıtmadan döneyim. Bence burada ihtiyacımız olan şey bir mola. Ve bu mola içinde kendimize belirleyeceğimiz bir sınır var. 100 saniye. Neden 100 saniye? 100 saniye aslında çok kısa değil mi? Bir dakikanın biraz üzerinde ve neredeyse ben şu ana kadar giriş kısmını yaparken bile neredeyse bir dakikayı geçtik. Ve dolayısıyla çok da kısa, ne işime yarayacak ki bu diyebilirsiniz. Bence işte tam burada işimize yarayacak bir şey var. Ben basketbol hayranıyım. Çok severim gerçekten izlemeyi, takip etmeyi de. Ve mesela molalar basketbolda çok işe yarıyor. Fark ettiniz bunu? Özellikle de takımlar kötü duruma döndükleri anda hemen koçlar bir mola alıyorlar. NBA'de şu anda mola süresi 75 saniye. Euroleague'de ve bizim Türkiye'deki basketbol liginde ise 60 saniye. Peki bu 60 saniye, 75 saniye neyi etkileyebilir ki, neyi değiştirebilir ki? Tam burada en çok böyle sevdiğim sahnelerden bir tanesini size anlatmak istiyorum. Yıl 2004, Lakers ve Spurs Batı yarı konferansında karşılıklı bir araya gelmişler. Çok kritik bir maç oynanıyor. Çok başa baş gidiyor. Bitime 5.4 saniye kala San Antonio Spurs mola alıyor ve kenardan başlıyor. Topu Duncan'a iletiyorlar ve Duncan müthiş bir sayıyla takımını öne geçiriyor. Ve kalan süre 0.4 saniye. Oldukça kısa. Yani normalde belki de maçın artık bittiğini düşünebiliriz. Tam o sırada Phil Jackson mola alıyor ve bir oyun çiziyor ve takımına 0.4 saniyenin çok uzun olabileceğini söylüyor. Hatta şu an ne mi oldu derseniz bir dinleyin derim.
Go. They get it to Fisher. He scores! Derek Fisher scores at the buzzer.
We got to take a look at it, but I got to tell you, live, it looked good.
Evet, topu yan taraftan Derek Fisher'a iletiyorlar ve 0.4 saniye topun eline değdiği anda bitecek sürede Derek Fisher topu elinden çıkartıyor ve basketi buluyor ve Lakers kazanıyor. Çok ikonik sahnelerden bir tanesi NBA tarihinde ve ben çok severim. Ve aslında molaların neyi değiştirebileceğini çok güzel gösteriyor. Çünkü Phil Jackson mola aldığında bütün oyun aslında Spurs'un kazanacağına dair, yani momentum Spurs'tan yanaydı. Molayı alınca bir anda tüm momentum Lakers'a geçti ve 0.4 saniye kala Derek Fisher ikonik basketiyle bunu gösterdi.
Bence biz de odaklanma sorunu yaşadığımızda, iş yapmakta zorlandığımızda, dikkatimizi odaklayamadığımızda, yani böyle akışa, hani Csikszentmihalyi'nin dediği akışta olma haline geçmek istediğimizde bazen zorlanıyoruz. Tam oraya girecekken bir şeyler dikkatimizi dağıtıyor. Bence tam o noktalarda işte böyle bir momentumu tekrar yükseltecek bir molaya ihtiyacımız var. Ve bu molada hiçbir şey yapmamıza gerek yok bence. Sadece molayı almak, belki sadece dışarıyı izlemek, pencereden dışarıya bakmak bile yeterli olabilir. Ya da bu anda nefes egzersizleri yapabiliriz, kendimize dönebiliriz. Kendi iyi olduğumuz anları ve aslında neden bu işi çok iyi yaptığımızı hatırlatacak bazı anları canlandırabiliriz. Hatta bununla ilgili genelde söylenen şey, zihninizde de 20 saniye boyunca bile olsa akışta olduğunuz, çok iyi yaptığınız bir anı canlandırın, tekrardan aynı yere geleceksiniz diyor. Hatta 17 saniye kuralında da bahsetmiştim. 17 saniye boyunca aslında iyi olan şeyi tekrar canlandırdığımızda, düşünmeye başladığımızda düşünceler zaten bu yönde akmaya başlıyor. O yüzden o 100 saniye sonrasında tekrar akışta gireceğimiz, dikkatimizi toparladığımız, tekrar çalışabildiğimiz bir an yaratabiliyoruz. O yüzden bence molalar çok çok önemli. O yüzden gün içerisinde kendimize aslında çok kısa gözüken ama bu çok değerli 100 saniyelik molaları verebiliriz derim. Ne dersiniz? Merak Listesi'nden şimdi bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.